Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yemek yiyeceğiz. Ama yemeğin adını söylemeden ben aşağıdan bir like ve abone olmayı unutmayın. Herkes abone yapmış ama şeyde kaldı. İşte o sayıda kaldı. Lütfen bu videomda da abone ve like olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik fasulye ve pilav yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yiyelim. Tadı güzelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi yiyoruz. Hem arkadaşlar yoruma kaçıncı sınıfa gittiğinizi yazın. Ben ikinci sınıfa gidiyorum. İşte ikinci sınıfa gidiyorum. Kuzenim Mehmet Asaf. Kuzenim Mehmet Asaf. Yani neydi o? Mehmet Asaf işte. Onun abonesi bir. Benimki ondan çok olduğu için herkesten çok değil aslında, sadece bazılarından çok ama arkadaşlar Mehmet Asaf'a da like ve abone olmayı unutmayın. Hem Mehmet Asaf'ın videosunda bir kere uzun videosunda ben oradayım. Onun evi benim üst katımda.
Ve arkadaşlar onunla video çekeceğim. Hem ben çekmiştim biliyor musunuz kum falan filan. Bir de şey çekmiştim. Slime. Mor mu pembe mi diyordu. Ben ki pembe de onunki şeydi. Penguenlerin şeyler oluyor hani dil rengi ona benziyordu işte. Neydi o renkteydi işte. Yani Mehmet Asaf'a da like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar benim Mehmet Asaf'cığım kaçıncı okula gidiyor söyleyeyim mi? Hala ana sınıfına gidiyor. Neden? Onu biliyordunuz. Neden bir uzun videomda söylemiştim size. Onu izleyenler biliyordur. İyi, işte biliyordur. Aşırı güzel. Bu bitti. Tabii bunu bitirmeyeceğim. Neden? Annem de yiyecek.
Neyse boş. <coughs> Şimdi ben bunu alıp geleyim. Aldım kaşığı, şuraya koyayım yerine. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yani bitiriyorum videoyu. Hem unutanlar varsa yine like ve abone olmayı unutmasınlar. Sizi öyle özleyeceğim yine. Bay bay.